Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bitcoin'deki haftalık kapanış hakkında konuşacağız. Yön neresi olabilir? Bunları teknik analiz üzerinde inceleyeceğiz. Tahmin etmeye çalışacağız. Ayrıca bundan önceki videolarımda aylar önce sizlere bahsettiğim belli başlı bazı konular ve beklentilerim vardı. Bu videoda bunları tekrarlayacağım. Çünkü ne kadar tekrarlasam da anlamayan bazı arkadaşlar oluyor. Bunların tekrardan kısa bir üzerinden geçeceğiz ve bu formasyonlar ne işe yarıyor, beklentilerim neler, bu beklentiler bende neden oluştu, şu anda piyasada ne durumdayız, nasıl hareket ediyoruz? Bu videoda kısa ve öz bir şekilde değinmeye çalışacağız arkadaşlar tekrardan. Şimdi ise geçelim CoinMarketCap'e. CoinMarketCap'e baktığımızda market cap değerimizin 1 trilyon 730 milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin dominansı TradingView verilerine göre %42,5'larda. Bitcoin'in güncel fiyatı ise 38.250 dolardan işlem görüyor. Piyasamızda ise kırmızıların hakim olduğunu görebiliyoruz ve bu kırmızılıklardan dolayı da birçok kişi terste olduğunu söyleyebilirim benim takipçilerim dışında. 3-5 kuruş yükselince insanlar hemen beklenti içerisine giriyor. Beklenti içerisine girdikleri için de rehavete kapılıp buna göre hareket edebiliyorlar. Bizler uyarılarımızı yapıyoruz. Bu uyarılarla birlikte hareketlerimizi ve önlemlerimizi sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken şeyler nelerdi? Bunları kısa ve öz bir şekilde en başından en sonuna kadar sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Konunun daha detaylı bir şekilde anlaşılabilmesi için. İlk önce Bitcoin'e geniş bir grafikte baktığımızda iki tepe olduğunu görebiliyoruz. Birinci tepemiz, ikinci tepemiz. Bu iki tepeyi aldıktan sonra tarihlerine bakarsak Nisan ayında bir tepe yaptığını, Nisan ayından sonra zaten buradaki Nisan ve Mayıs aylarında da uyarılarımızı yapmıştık arkadaşlar. Bir düşüşün geleceğini, yazın tatsız geçeceğini, yazdan sonra ise tekrardan yükseliş gelip ATH yapabileceğini ve bu ihtimalin olduğunu sizlere söylemiştik ki ve tekrardan aralığa doğru beklediğimiz yükseliş Kasım ayında gelmiş. Kasım'ın 10'unda ise ATH seviyemizi görmüşüz. 65.000'den 70.000'e doğru bir yükseliş sergilemişiz arkadaşlar. Yaklaşık 5000 dolarlık bir ATH yenileme işlemi yapmış Kasım ayında. Kasım ayındaki ATH yenileme işleminden sonra tekrardan düşüş trendine girebileceğini tahmin edebiliyorduk arkadaşlar. Çünkü neden? İkili tepe geldikten sonra tekrardan bir düzeltme ile birlikte, hatta Aralık ayından sonra benim hiçbir beklentimin olmadığını, ocağa doğru ise piyasanın durumuna göre artık ben çok büyük miktarlarla nakite geçebileceğimi söylemiştim. Bunu beni takip eden arkadaşlar ve takipçilerim çok iyi bileceklerdir. Bunu aylar öncesinden söylemiştim. Yani ortalama Eylül-Ekim ayları gibi sizlere bunu dile getirmiştim arkadaşlar. Beklentim Aralık ayında, Aralık ayı beklentisiyle birlikte Ocak ayına girdiğimizde eğer düşüş trendine girersek çok büyük bir ihtimalle nakite geçebileceğimi söylemiştim ki beklentilerim zaten karşılandı. Öncelikle zirve yaşadık. Zirveden sonra yazın bir düzeltme ile birlikte tatsız bir dönem geçirdik. Ondan sonra ise tekrardan bir zirve ve ondan sonra tekrardan bir Düşüş trendiyle birlikte aynı seviyeye geri geldiğimizi buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Peki bu düzeltmeler neden gerçekleşti? Tekrardan bu düzeltmelerle birlikte aynı seviyeye ulaşmasıyla birlikte Bitcoin'in şu andaki yolumuz neresi? Nereye doğru gidiyoruz diye baktığımızda tabii ki de geniş çaplı bir grafiği tekrardan önümüze açacağız arkadaşlar. Yükselme dönemleri nerelermiş? Baktığımızda 12.000 ve 20.000 bantlarının olduğunu görebiliyoruz. Bu ihtimaller her zaman bizlerin ihtimal dahilinde olarak göz önünde bulundurmamız gereken ihtimaller olarak karşımızda duruyor arkadaşlar. Yani ayı piyasasına geçiş yaptığımızda bu rakamlara düşme ihtimalinin olacağını söyleyebilirim. Çok net bir şekilde söyleyebilirim Bitcoin'de. 20.000 beklentilerimiz olacaktır ayı sezonuna girdiğimizde. Şu anda ayı sezonunda mıyız diye sorarsanız ayı sezonunun tabii ki de diplerini yaşamıyoruz. Şu anda toparlanma ihtimali olabilir. Yani bu ihtimaller dahilinde ama benim beklentim yok. Bunu da net bir şekilde ifade etmem gerekiyor. En son yapmış olduğumuz analizler nelerdi? Bunları kısa bir hatırlayalım isterseniz hep beraber. Bunlarla birlikte tekrardan güncel analizimize geçelim. Ocağın 15'inde FED kararlarıyla birlikte bir düşüş gelebileceğini söylemiştik. Düşüş geldi. Sonra bu düşüşle birlikte Mart'ın ortasına, yani bir sonraki FED toplantısına kadar bir toparlanma sürecinin de olabileceğini söylemiştik. Bu toparlanma süreci de olduğunu varsayabiliriz arkadaşlar. Oldukça güzel kazançlar sağladık. 3-5 coin'den güzel kazançlarımızı elde ettik bu dönemde, bu süreçte. Şimdi ise tekrardan Mart ayının başlarına doğru bir düşüş trendinin olabileceğinden bahsetmiştik geçen videolarda. Bu düşüş trendi başladı mı? Bunu göreceğiz. Şimdi henüz düşüşleri görebilirsiniz ve 40.500'ün altında ise derinleşebileceğini sizlere Twitter hesabımdan ifade etmiştim arkadaşlar. Eğer beni takip edenler varsa zaten bunu net bir şekilde göreceklerdir. Bu derinleşme olayı devam ediyor. Henüz düşüş bitmiş değil. Özellikle bugünkü haftalık kapanış bu olay için oldukça önemli olduğunu söyleyebilirim. Artık bizim karar noktamız gibi bir şey olacak. Desteklerimizi ve direnç seviyelerimiz zaten mevcut. Şimdi aşağıdaki destek seviyelerimize bakarak haftalık kapanışta nasıl kapatırsak ne ihtimaller dahilinde neler gerçekleşebilir, bunlara hep birlikte göz atalım. Öncelikle destek seviyelerimize bir bakalım. Destek seviyelerini belirlemek için geçmiş grafikten yararlanacağız. Baktığımızda hemen gözümüze çarpan noktalar 38.000. Burayı alıyoruz ve bir nokta daha alacağız. Onun altı da hemen gözümüze çarpan, burada da görebilirsiniz arkadaşlar, net bir şekilde 36.000 oluyor. 36.000 ve 38.000 destek noktalarımızı aldıktan sonra yine grafiği yakınlaştırıyoruz ve baktığımızda şu anda 38.000 destek noktasına değdiğini görebiliyoruz Bitcoin'de arkadaşlar. Yani derinleşme gerçekten gerçekleşmiş, 38.000'e doğru inişimiz gelmiş. Yani bir sonraki desteğe çarpmış bulunmuş. Bunun altında kalması durumunda 36.000'e ve onun altında da 34.500'e kadar inme ihtimalinin olabileceğini söyleyebiliriz. Şu anda bu iniş trendi, yani düşüş trendi devam ederse inebileceği maksimum nokta ise 34.500 olarak gözüküyor buradaki grafikte.
Peki 38.000'den sekme ihtimali var mı? Çok büyük ihtimal. 38.000'den sekme ihtimali oldukça büyük bir ihtimal olduğunu söyleyebilirim. Burası bizim için önemli bir nokta arkadaşlar. Önemli bir destek noktası. 38.000'den eğer sekerse devam etme ihtimali olacaktır. Bir kısım daha, bir müddet daha yoluna devam etme olasılığı vardır. Yani en azından ufak ufak toparlanmalar, hani trend takipleri, bu trendlerden kazançlar sağlanabilir. Ama 38.000'in de altında kalması durumunda 34.500'e kadar gitme ihtimali de oldukça yüksektir. Bugünkü haftalık kapanış bize bunu gösterecek arkadaşlar. Haftalık kapanışı kontrol etmeniz gerekiyor. 38'in altında kapanması durumunda 34.500'e kadar ilerleme ihtimali olacak. Eğer 38'in üstünde kapatırsa buradan sekme ihtimali çok büyük olasılıkla olacak arkadaşlar. 38'in bizim için dönüm noktası olduğunu söyleyebilirim. Önümüzdeki hafta oluşabilecek grafik yapısı için önemli bir rol oynayacağını tekrardan ifade ediyorum arkadaşlar. Ya düşüş trendine tekrardan devam edecek ya da bu 38'den sekecek ve yukarı gitme ihtimali olacak. Haftalık kapanış gece 3'ü kontrol ettiğinizde eğer 38'in altına sarkmış olursa gitme ihtimali olacak. Bakın bunu defalarca söylüyorum. Çünkü bunları defalarca söylememe rağmen bazı arkadaşlar tekrardan anlamıyor. Buradaki düşüş trendlerini ve bu düşüşlerin derinleşebileceğini Twitter hesabımda da sizlere söylüyorum. Video çekemediğim zamanlarda eğer sizler de Twitter hesaplarımı ve Telegram hesaplarımı takip ederseniz bu analizlere ve bu grafiklere daha öncesinde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden sizlerin de diğer sosyal medya hesaplarımı takip etmenizde fayda var. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında olacak. %75 nakitte olduğumu söyleyebilirim. %25 şekilde sadece piyasada bulunma amaçlı işlemlerime devam ediyorum ve bu işlemlerle kazançlarımı sağlıyorum arkadaşlar. Hiçbir zaman piyasadan tamamen ayrılmıyorum. Ufak ufak en azından formasyon takipleri yaparak bu kazançlarımı katlamaya çalışıyorum ve oldukça güzel fırsatlar da yakalıyorum. Piyasa düşerken de piyasa çıkarken de oldukça güzel kazançlar yakalayabilirsiniz. Yeter ki analizleri bilin, grafikleri bilin ve bu grafikleri takip ederken nerelerden girmeniz gerekiyor, nerelerden çıkmanız gerekiyor, bunları anlayabilin arkadaşlar. Bunları zaten sizlere ifade etmeye çalışıyorum, göstermeye çalışıyorum. Bu trend takiplerini nasıl yapacaksınız veya bu formasyon takiplerini nasıl yapacaksınız, bu kazançları nasıl sağlayacaksınız, hepsini teker teker anlatmaya çalışıyorum sizlere. Fırsat buldukça bunları sizlere ifade ediyorum. Mart'ın 15'ine kadar bu dalgalanmalar, bu düşüşler devam edebilir. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Herhangi bir işlem yapıyorsanız veya trend takibi yapıyorsanız kesinlikle stoplu ilerlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Stopsuz herhangi bir işleme girmemeniz gerekiyor. Stoplu işlem yaptığınız sürece sıkıntıya girmezsiniz, sermayenizi korursunuz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.